İldem ailesi olarak bizim güreş hayatımız babamın Sivas'ta İstanbul'a güreşmek için gelmesiyle başlıyor. Tabii o dönemde Sivas'ta olanaklar belki daha az diye güreşmek için İstanbul'a geliyor. İstanbul İ E T T, o zamanlar İ E T T Spor Kulübü'nde güreşe başlıyor. seksen üç seksen yedi yıllarında orada arası dünya şampiyonu, gençler dünya şampiyonu oluyor. Genç yaşta da bir evlilik yapıyor babam.
Şu anda işte bulunduğumuz yer Ok Meydan'da kendi evimiz vardı işte amcamlar falan işte eski gecekondular. Oraya oradan İ E T, Cevahir'in olduğu yerde İ E T garajı vardı. Garajın içinde salon. Oraya gittim işte. Rahmetli Mehmet Türk Hoca var. Allah rahmet eylesin. O en çok sevilenlerden birisi de o beni bir gördü fiziğimizi. Dedi de sen dedi hiçbir yere gitmiyorsun dedi. Sana Greco-Romen öğreteceğim ben dedi. Hocamız. Tamam hocam dedim. O ara bir de bana para yazdılar. İşte para çıkarttılar. Burada liseye kayıtımızı yaptırdık. Güreş hayatım böyle başladı işte.
Babamın ben son zamanlarını hatırlıyorum. Onunla birlikte antrenmana giderdim böyle üç yaşında. Tabii bizim şanslı bir çocukluğumuz geçirdik biz. Şampiyonların içinde üç dört yaşında, onların sırtlarında hoplamalar, zıplamalar, onlarla boğuşmalar, böyle güzel bir çocukluğumuz oldu. Adeta güreşin içinde doğmuş gibi olduk. Biz de yani üç kuşaktır. Dededen, babadan güreş sevilir.
Benim de Yıldızlar'da ve Avrupa'da, e, Yıldızlar'da ve Gençler'de Avrupa ve Dünya şampiyonlukları ve derecelerim var. E, derecelerimi yaparken e, şu anda mevcut İ B B Spor Kulübü'nün antrenörü e, Hüseyin İldem benim milli takım hocamdı. E, kendisi bana hem ustalık hem hocalık yaptı. Oğlu Cenk İldem de e, o zaman daha ufaktı. Ona biz ustalık yaptık. Kendisine katkılar sunduk antrenmanda. İşte teknikler gösterdik, antrenman verdik. Babası benim ustamdı. Ben de Cenk'in ustası oldum. Bizde öyle bir ilişki var, usta çırak ilişkisi.
İşte Cenk doğdu seksen altı yılında. Cenk daha iki yaşındaydı. Omuzumda kulübe götürürdüm onu. Minderde diğer arkadaşlarla oynuyorlardı. Yani ondan sonra işte yavaş yavaş sevmeye başladı. seksen dokuzda bir öbür oğlum doğdu, Kansu. Aynı şekilde ona birini eline tutuyorum, birini omuzuma alıyordum. Sürekli kulüpte. Daha çok ama şunu katmam lazım. Daha çok bunlara yardımcı olan hanımım oldu. Çünkü ben o dönemler kampa gidiyordum. Kamplar çok uzun sürüyordu. üç ay, dört ay. Örneğin bir kampa girdim. Ee, Şubat ayında girdik. Ağustos'ta eve geldim. Cenk hatta beni tanıyamadı. Kapıyı açtığımda. Tanıyamadı ya, uzun. Bu ara kim bakıyordu? Hanımı bakıyordu çocuklara. Sağ ol, ama çocuklarımın spor yapmasındaki en büyük etken beslenmesi olsun şu olsun hanımımdır.
Eskiden çok zordu. E, şimdiki gibi değil, kolaylıklar yoktu. Şimdi mesela öğlen yemeğini orada yiyor. E, akşamüstü geliyorlar antrenmandan. İsterse yemeğini orada yiyor. Ama eskiden çok fazla. Hep bütün yük bendeydi. Çamaşırları yıkanıyor şimdi. Önceden öyle değildi. Çok e, zorluk çektik. Hem e, sabahleyin onları kahvaltısını verip yolluyordum. Sonra da öğlenleyin gelip onlara yemek hazırlıyordum. Yemeklerini yiyorlardı, dinleniyorlardı. O arada ben de malzemelerini kurutup hazırlayıp yeniden onları yola koyuyordum. Ama şimdi daha kolay.
Eskiden kamplar çok uzunmuş. Yaklaşık üç ay sürermiş kamplar. Şu an daha kısa sürüyor. O yönden şanslıyız biz ama Ben sekiz yıllık evliyim eşimle ama toplasanız bir yıl aynı evde yaşamamışızdır. Çocuk doğdu. Ya onun için de çok zordu biliyorum. Çünkü çocuğunun her anında yanında değil. Mesela çocuğunun ilk dişinin çıktığı anı Cenk göremedi. Çocuğunun ilk konuştuğu ilk kelimeyi, yani Allah'tan günümüzde telefonlar var da sürekli fotoğraf çekiyorum. Günlük, günde kaç tane video gönderdiğimi ben bile bilmiyorum. Yiğit'le ilgili videoları. Çok merak ediyordu çocuğu ama hiçbirisini göremiyordu. Yani İstanbul'da olduğu zamanlarda yine hafta sonları bazen gelip görme şansı oluyordu ama şehir dışında olan kamplarda öyle bir şansımız da yoktu bizim. Ya zordur, zor yani. Çok büyük bir zorluk ama neticesi güzel olunca, madalyayla da taçlanınca işte o zaman diyorsun ki iyi ki diyorsun, iyi ki eşim sporcu, iyi ki ben bunlara göğüs germişim, iyi ki bunları yaşamışım.
İlk, ilk olimpiyattan iki bin on iki yılında gitmişti. Orada ilk on içinde yer almıştı. Daha sonrasında iki bin on altı olimpiyatlarında e, ben de o zaman milli takım kampındaydım. Abimle çok yakın çalıştık. Yani kendim için nasıl oluyorsa abim için de aynısını istedim. Birlikte çalıştık, antrenman partnerliği yaptık. Sonra işte orada bronz madalya aldı. Bu bizim zaten en mutlu olduğumuz anlardan bir tanesidir.
seksen altı yılında doğdum ben. seksen yedi yılında babam dünya şampiyonu olmuş ordular arası. iki bin on dört yılında da benim oğlum doğduğunda ben Avrupa ikincisi, dünya üçüncüsü olmuştum. Güzel bir yıl geçirmiştik. Şimdi bir evladım da olacak, bir kızım daha olacak. İnşallah o da olimpiyatlara onun şansıyla gideriz. Onun için güreşirim. Yani olimpiyat altını kızım için alacağım gibi olacak yani.
Olimpiyatlarda babamın şampiyon olmasını tekrar çok istiyorum.
Olimpiyatlarda altın istiyoruz. Çünkü ben olimpiyatlarda altın madalya kazanıp da Türk bayrağını göğe çıkaran bütün sporcuları ağlayarak izliyorum. İşin gerçeği. Ben çok duygulanıyorum. O İstiklal Marşı'nı okuduğu, yani altın madalya ya sadece olimpiyatlarda değil, dünya şampiyonasında da öyle. Türk bayrağının gökyüzüne yükselmesi benim için çok çok farklı bir şey. Yani biz tabii ki sporcu için de çok büyük bir şey de ben sporcu olmadığım halde onu izlerken tüylerim diken diken oluyor ve ben hüngür hüngür ağlıyorum onu gördüğüm zaman. Çok büyük bir gurur. Tabii ki hayattaki en büyük isteğim Cenk'in İstiklal Marşımızı okutması.
Cenk çok başarılı bir sporcu, çok da e, akıllı bir sporcu. O kota mücadelesini kazandı, olimpiyata kesinlikle gidiyor. Onun ailesi de çok başarılı bir aile. Babası zaten bizim şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü güreş takımının, Greco-Romen güreş takımının baş antrenörü. Artık babası bu olimpiyatlarda bize altın madalya sözü verdi Cenk'le beraber. İnşallah olimpiyata çok güzel bir şekilde hazırlanıyorlar. Onlar da ülkemiz en güzel şekilde orada bizi temsil edecekler.
yirmi bir yıldır güreş hayatıma devam ediyorum. Bu kulübü de çocukluğum burada geçti, gençliğim burada geçti, yetişkinliğim, emekliliğimi de burada geçsin istiyorum. Haklı bir gururum var. Ben bu kulübün e, altyapısından yetişmiş, dünya, Avrupa olimpiyatlarda madalya almış tek sporcuyum. E, olimpiyat şampiyonluğu da yaşamak istiyorum burada. İşte onun için çalışıyoruz. iki bin yirmi olimpiyatları için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Çünkü olimpiyat altını başka bir hayal. Bir spor, her sporcunun hayalini süsleyen bir organizasyon. Ben de o olimpiyat şampiyonluğu yaşamadan bırakmak istemiyorum açıkça söylemek gerekirse.